İnternet bankacılığı kullananlar aman dikkat, çünkü dikkatli olmazsanız karşınıza bir vergi borcu çıkabilir. İban yoluyla artık hepimiz birbirimize para gönderiyoruz, para kabul ediyoruz ama açıklamalar kısmına ne yazdığınız çok önemli. Eğer size para geldiğinde açıklamalar kısmına gönderici gerekçesini yazmadıysa, diğer seçeneğini tuşladıysa işte o zaman o gelir şüpheli durumda kalıyor. Maliyede malum kayıt dışı işlemleri mercek altına aldı. Vergilendirmeye çalışıyor bunları. Kira gelirinin de vergilendirilmesi söz konusu. İşte burada yapay zeka destekli bir sistem kullanıyor e, maliye bu incelemeleri yaparken. Size gelen parada da gerekçe yazmadığı için o paranın kira geliri olduğunu kabul edebiliyor. Sistem bunu böyle görebiliyor. Uzmanlar bu konuda işte uyarıyorlar. Hatta geriye dönük beş yıl öncesine dair bile ceza çıkabilir, toplanmış halde karşınıza çıkabilir diye. O yüzden size gelen paranın özellikle e, gerekçesinin yazılması gerektiğini mutlaka karşı tarafa söyleyin. Diğer seçeneğini tıklamayın.